Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda deneyap kartımızı kullanarak hoparlörden nasıl ses çıkartabiliriz onu göreceğiz. Yalnız bu çalışmamızda S D kart içerisinden M P üç seslerini çaldırmayacağız. Deneyap kartın örneklerine baktığımız zaman hoparlörle ilgili çalışmalar var. Onların nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde göreceğiz. Şu an ekranımızda devremizi görmektesiniz. Sağ tarafımızda hoparlörümüz var. Orta kısma baktığımız zaman da bir tane sensörümüz var. Bu sensörü almanız gerekiyor. İnternet arama motoruna P A M seksen dört sıfır üç yazdığınız zaman bu modeli zaten göreceksiniz. Bunun bir de potansiyometreli olanı var. Onu da şu şekilde taşıyalım. Eğer potansiyometreli olanı alırsanız sesi açıp kapatma imkanına da sahip olursunuz. Bazı çalışmalarda potansiyometre kullanmanız gerekebilir. Yalnız bende potansiyometreli olan olmadığı için diğer karttan çalışmayı yapacağım. Hatta internetten arama motoruna bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şurada resmi büyüttüğümüz zaman potansiyometreli olanı görmektesiniz. Bu şekilde satın alabilirsiniz veya düz sade olanı var. Bunun da bağlantıları şurada gözükmekte. Bunlar ses yükselticisi olarak geçmekte. Eğer deneyap kartınıza sadece hoparlörü bağlarsanız ses çok az çıkacaktır. O yüzden buna benzer bir amplifikatör kullanmanız mutlaka gerekiyor. Ekranda bağlantıları görmektesiniz. İsterseniz buradaki L, R, G, N, D dediğiniz kısma telefona girecek kabloyu yerleştirirseniz telefonunuzdaki sesi de aynı zamanda hoparlörden çıkartabilirsiniz. Aynı zamanda iki kanallı olduğu için iki tane hoparlörü de bağlayabiliyorsunuz. Ben şu an bir tane bağlayacağım. Yalnız bunu tek başına satın aldığınız zaman buradaki deliklerde bağlantılar boş olacaktır. Oraya lehim atmanız gerekecektir. Bunlara dikkat edin. Tekrar devremize gelelim. Sensörümüzün beş voltluk artı kısmını deneyap kartımızın beş voltuna bağlayacağız. Buradaki eksi kısmı da G N D'ye bağlıyoruz. Daha sonra da hoparlörümüzün artı ve eksi kısımlarında buradaki R dediğimiz kısma bağladık. Yani sağ tarafa bağladık. İsterseniz sol tarafı da bağlayabilirsiniz. Alt tarafta da sağ hoparlörün çalıştığı bölüme de mavi kabloyu bağladık. Buradan da D A C bir isimli pine gidiyoruz. Biraz sonra kodlarda da zaten D A C ifadesini göreceğiz. Bu pin sayesinde ses özelliklerini çalıştırabiliyoruz. Bağlantılarımız bu şekilde. Eğer potansiyometre bağlamak isterseniz de buradaki L, G N D, R kısmına potansiyometreyi bağlamanız gerekiyor. Tabi onun bağlantılarını anlatmayacağım. Burada sadece amacım deneyap karttan ses nasıl çıkartabiliriz onu görmek. Şimdi Arduino kodlarımıza geçelim. Arduino I D E'mizi açtık. Daha sonra da araçlardan kütüphaneleri yönet diyoruz. Arama kısmına deneyap hoparlör yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kütüphane bende yüklü. Sizde sağ tarafta kur gelecektir. Buraya bastığınız zaman kütüphane yüklenecektir. Kapat diyorum. Şimdi örnekler kısmına geleceğiz. Dosyadan örneklere geliyoruz. Alt tarafta şurada deneyap hoparlör kısmı hemen karşınıza gelecektir. İlk başta kelimeyi söylet bölümü var. Onu açalım. Buradaki çalışmaya baktığımız zaman sol, sağ, geri, ileri şeklinde ifadeler var. Bu sesleri nasıl çaldıracağından bahsediyor. Tabii bunun için seri porttan yararlanacağız. Oraya bir, iki, üç, dört, beş diye numara yazacağız. Seri portumuz burada. Daha sonra yüz on beş bin iki yüz demiş yolumuza. Burada yazıyor. Daha sonra buradan sıfır değerini yazacağız. Enter diyeceğiz. Hoparlörümüzden ses gelecek. Aşağıya doğru inelim. Bakın burada sıfır değerini gönderdiğimiz zaman Evet şeklinde hoparlörümüzden ses çıkacak. Bir kısmına gönderdiğimiz zaman aç diyecek. İsterseniz farklı sesler de yükleyebilirsiniz. Hayvan sesleri yükleyebilirsiniz. Bununla ilgili bir oyun da yapabilirsiniz. Bu da sizin hayal gücünüze kalmış. Tabii kodları ona göre düzenlemeniz gerekiyor. Zaten baktığım zaman kodlarımız burada loop kısmında. Örneğin şurada seri haberleşmeden gelen koda göre bir if koşulu yazılmış. Sizler de buton yapabilirsiniz. Butona bastığınız zaman bir değerini alırsanız mesela buradaki aç yerine farklı bir ses de yükleyebilirsiniz. Tabi sesleri yüklemek için de şurada sound data kısmı var. Bakın burada sol wav demiş. Aşağıya doğru indiğimiz zaman sağ var. Diğerleri de var. Mesela buradan bulamayabiliriz. Kontrol F diyelim. Hemen aramaya bakalım. Sonra buradan sağ yazalım. Bul diyelim. Bakın sağ kısmı geldi. Sizler de aynı bunun gibi kodları düzenleyeceksiniz. Yani şurada şu kısım var. Açılmış. Bunun kapanışını bulmak zorundasınız. Bayağı bir aşağıya doğru kodlar var. Bunları değiştirmeyi daha sonra anlatacağım. Bu çalışmayı hızlı geçeceğim. Evet, bakmaya gerek yok. Bayağı bir aşağı ineceğiz çünkü. Zaten siz bunları silersiniz. Ona göre süslü parantezi kapatırsınız. Açma kapama. Onları zaten göstereceğim. Tekrar bu kısma gelelim. Oradaki kodlarımız hex kodlarıydı. Şuradaki kısımda. Ses dosyalarımızı hex koduna nasıl çevirebiliriz, nasıl alabiliriz? Onların hepsini daha sonra anlatacağım. Burada dikkat ederseniz bağlantımız D A C bir diyor. Tabii kartımızda D A C bir ve D A C iki bulunmakta. Şurada D A C bir ifadesini görmektesiniz. Sizler de ona göre değişiklik yapabilirsiniz. Ama D A C pinlerini kullanın. Yoksa ses çıkmayacaktır. İsterseniz deneyebilirsiniz. Yolumuz yüz on beş bin iki yüz. Burada kütüphanemizi zaten yüklemiştik. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Şu dosyada yine bakın şuradaki dosyamız. Eğer bu dosyayı farklı bir kısım içinde kaydederseniz ikisi aynı yerde olmak zorunda. Ona dikkat edeceksiniz. Burada kelime söylet kısmıyla burası aynı yerde. Biraz sonra o dosyaların nerede olduğunu da göstereceğim. Bilgisayarımda nereye kaydedilmiş onları da göreceğiz. Burada kodları detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Şimdi kodları yükleyelim ve çalışmamıza bakalım. Şimdi seri port ekranını açacağız ve oradan sayılar göndereceğiz. Mesela sıfır diyeceğiz. Bakalım. sıfır deyince evet, bir deyince aç diyecekmiş.
Evet. Aç.
Evet, duymuş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde çalıştı. Şimdi çarpıya tıklayalım. Tabi sesimizi de telefondan aldım. Ne kadar düzgün çıktı tam bilmiyorum. Evet, şimdi diğer çalışmamıza geçelim. Örneklere geliyoruz. Buradan waw dosyasını oynat var. Bu dosyamızı büyütelim. Şimdi bu çalışmada D A C üzerinden yine yapılacak. Aynı diğerinde olduğu gibi. Burada yüklerken de şu kısmı seçmeyi unutmayın demiş. Yani araçlardan Şu kısmı seçelim. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Dikkat ederseniz buradaki kodlarımız çok az. Bağlantılarımı değiştirmeyeceğim. Burada Star Wars'ın müziği çalınacakmış. Ancak ben onu çaldırmayacağım. Onun yerine bakın burada yine Sound Data dediğimiz bölüm var. Burayı değiştireceğim ve farklı bir müzik çaldıracağım. Tabii waw dosyası olması gerekiyor. Bunların hepsini nasıl ayarlayacaksınız onları göstereceğim. Şimdi burayı aşağıya doğru alalım ve M P üç sesimize bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Teknofest'imizin sesi M P üç şeklinde. Şimdi bu müziği hoparlörden çıkartacağız. Bunun için de wav formatına çevireceğiz. Ben daha önce bu çalışmayı yaptığım için burada hazır. Şimdi sizler nasıl yapacaksınız? Burada görmüş olduğunuz siteye giriş yapıyorsunuz. Daha sonra da şuradan dosyayı yüklüyorsunuz. M P üç dosyasını. Aç diyorsunuz. Daha sonra alt tarafta ayarlar var. sekiz bit olmasına dikkat edin. Burada yine sekiz bin hızında. Bazıları on altı bin almış. Ben sekiz bin olarak burayı aldım. Daha sonra mono olarak buradan değiştiriyoruz. Biliyorsunuz bir tane hoparlör kullanıyoruz. Bu ayarları yaptıktan sonra start diyoruz. Burada download şeklinde bir tane bölüm var. Oraya tıkladığınız zaman hemen dosyanız bilgisayara inecektir WAV formatında. İşlem bu kadar. Böylece siz de benim yapmış olduğum gibi waw dosyasını elde edeceksiniz. Tabi bunun hex kodunu almamız gerekiyor. Onun için de bir tane program var. Programı açıyorum. Şimdi bu programı bilgisayarınıza nasıl yükleyeceksiniz ondan bahsedeyim. Tekrar internet sitesine giriş yapıyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz siteye giriş yaptıktan sonra burada download kısmına giriyoruz. iki nokta beş versiyonu. Daha sonra alt tarafa doğru iniyorum. Bakın burada Türkçe var. Buradan download yazısına tıklıyorsunuz. Daha sonra bilgisayarınıza dosya inecektir. Oradan kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Normal bilgisayar programı kurmak gibi ileri ileri diyorsunuz ve bilgisayarınıza kuruluyor. Oradan masa üstünü tercih ediyorsunuz. Masa üstünde de bu şekilde bir kısa yol oluyor. Programı bu şekilde açıyoruz. Daha sonra da waw dosyasını alıp buraya bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kodlar çıktı. Daha sonra düzenleden tümünü seç diyelim. Daha sonra da bunu kopyalayacağız. Tabi kopyalarken farklı kopyala diyoruz. C olarak seçeceğiz bunu C dilinde. Daha sonra tekrar kodlarımıza geliyoruz. Bakın burada sound data diyor. Bakın süslü parantezden sonra imleç yanıp sönüyor. Shift tuşuna basık tutuyorum bakın şu an. Parmağım shift tuşunda. En alta geliyorum. Daha sonra en sondaki kısma tıklıyorum. Bakın sarı oldu. Bütün yazılar seçildi ve sil tuşuna basıyorum. Daha sonra da aşağı doğru biraz enter yaparsak Kontrol V tuşuna basıyoruz veya sağ tıklayalım, yapıştır diyoruz. En üstte tekrar gelelim. Şu kısmı isterseniz şöyle kontrol C, kontrol V olarak da buraya alabilirsiniz. Ancak deneyap'ın kodlarına baktığımız zaman burası boş bırakılmış. Ancak şurayı sileceğiz. Zaten yukarıdakiyle aynı. İsim çok önemli burada. Star Wars şeklinde olması gerekiyor. O yüzden bu ismi değiştirmiyorum. Neden? Şurada zaten isimler kullanılmış. O yüzden sıkıntı çıkmaması için ben değiştirmeyeceğim. Siz tabii ki burada değişiklikler yapabilirsiniz kullanacağınız sese göre. Burada kodlara bakalım. Öncelikle deneyap hoparlör. Bakın burada kütüphanemizi çağırdık. Daha sonra dosyamızı çağırdık. Bu dosya bizim buradaki kod dosyasıyla aynı yerde olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Hatta o dosyayı da şimdi göstereyim. Öncelikle bilgisayarımızda belgelerime geliyoruz. Bu bilgisayara geldik. Açalım. Sol tarafta belgeler var. Oraya girdikten sonra Arduino şeklinde bir dosyamız var. Oraya giriyoruz. Buraya girdik. Bakın deneyap hoparlör şeklinde hemen gelmiş buraya. Daha sonra buraya girdikten sonra örneklere giriyoruz. Bakın kelime söylet. Yani bizim örnekler kısmındaki dosyalarımız burada. Şu an waw dosyası oynat diyoruz. Bakın ikisi aynı yerde olması gerekiyor bu şekilde. İsterseniz buradan da dosyayı değiştirebilirsiniz. Veya bu dosyayı alıp başka bir yere götürebilirsiniz. Çalışmanızı orada yapabilirsiniz. Ben bu dosyalar üzerinden anlatıyorum. Burası dursun. Tekrar çünkü buraya dönüş yapacağım. Çalışmamızı tekrar açalım. Evet, sayfamızı çağırdık. Daha sonra da bir sınıf tanımladık. D A C bir pinine hoparlörümüzü bağladık. Bağlantıyı zaten daha önce anlatmıştım. Daha sonra waw türüne dönüştürülen burada dosyamızı ifade ettik. Setup bölümü, dikkat ederseniz burada hemen şu kodla müziğin bir defa çalınacağını söyledim. İstersen burada bir yazarak true yaparak da sonsuz defa çalınacağını ifade edebilirsiniz. Biz bir defa çalsın istiyoruz. Buna dikkat edelim. Bu kod o manaya geliyor. Şu an sıfır demiş. Yani bir defa oynat manasına geliyor. Daha sonra da burada play diyoruz. Yani müziğimizi oynatıyoruz. Loop bölümüne geldiğimiz zaman da bakın şu ara belleği verilerle doldurulması için şunu mutlaka kullanmamız gerekiyor. İsterseniz şu dosyaları loop bölümünde de kullanabilirsiniz. Mesela butona bastığınız zaman müzik çalsın derseniz setup'ta bunu yapmayacaksınız. Bu kodları alacaksınız. Aşağıya doğru yerleştireceksiniz ona göre. Ben tabi o şekilde bir çalışma yapmıyorum. Sizler kendiniz o kodları yazarsınız. Yalnız burada şöyle bir durum söz konusu. Bir tane kod ekleyeceğiz buraya. Aşağıya doğru enter diyorum. Biliyorsunuz bende potansiyometre olmadığından dolayı sesi ayarlayamıyorum. O halde kodlarla sesi ayarlamam lazım. Buraya hemen sesle alakalı kodumuzu yazalım. Mesela yirmi olsun, çok fazla gürültü yapmasın sesimiz. Sizler kendinize göre bu ses ayarını yapmanız gerekiyor. Normalde deney yapım vermiş olduğu kodlarda bu yok. Bunu nasıl buldum? Biraz önce biliyorsunuz örnekler kısmına gelmiştik. Şimdi geriye gidelim. S R C kısmına gelelim. Bakın burada deneyap hoparlör kütüphanesi. Biliyorsunuz en başta bu kütüphane yüklemek gerekiyor demiştik. Şimdi buraya sağ tıklıyoruz. Birlikte aç diyoruz. Buradan not defterini bulacaksınız. Başka bir uygulama aç diyerek not defterini bulduk. Şöyle büyütelim. Bakın dikkat ederseniz burada deneyap hoparlörle alakalı bu kodların nereden alındığı vesaire. Burada her şey yazıyor tabii ki. Şimdi en alta doğru ineceğiz. Bizi ilgilendiren kısma. Bakın burada bir tane sınıf oluşturulmuş. Şurada bakın. D A C ile alakalı. Zaten burada da yazıyor.
D A C ile alakalı diyor. Biz şu an D A C ile alakalı çalışma yaptığımız için, o pinle alakalı, sesle alakalı çalışma yaptığımız için, sesle alakalı pindi biliyorsunuz bu. Orayla alakalı çalışma yaptığımız için buraya bakıyoruz. Dikkat ederseniz burada bakın void play demiş, oynatma kodu. Daha sonra stop, durdurma, bakın durdurabiliyoruz diyor. İşte sesin durumunu alabiliyor. O anki durumu, çalıyor mu çalmıyor mu gibi. Böyle dört tane özelliği alabiliyormuş. Bir de burada şu şekilde bir ses özelliği var. İşte ben bu kodu aldım buradan oraya yerleştirdim ki sesini ayarlayabileyim. Yani burada D A C bölümüne bağlanmış ne varsa deneyap kart içinden ilgili sesler o şekilde ayarlanacak. Burada farklı ses yükseltme ile alakalı kodlar vardı ama onlar çalışmadı. Ben de buradaki kodu aldım. Yani burayla işimiz bitti diyebiliriz. Aşağıya doğru indirelim. Oradan bakarak bu kodu bu şekilde yazdım ve sesimiz çaldı. Sizler de kendiniz deneyebilirsiniz. Şimdi kodlarımızı yükleyelim. Evet, bir hata verdi. Şu kısım olmayacak diye tekrar silelim bakalım. Şimdi tekrar yükleyelim. Evet, duymuş olduğunuz gibi bu şekilde parçamızı da çaldırmış olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir çalışma olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.